Merhaba arkadaşlar. Bugün size Mangala oyununun nasıl oynanacağını anlatacağım. İlk olarak görmüş olduğunuz gibi rakipte 6, bende de 6 olmak üzere toplamda 12 tane kuyu var ve her kuyuda da 4'er adet taş var. Oyunun nasıl oynanacağına gelirsek, burada görmüş olduğunuz gibi taşlarımız var. Mesela şu 4 tane taşı alıyorum. Böyle. Son taşım bu kuyuya gelirse oynama sırası tekrar bana geçiyor. Bundan sonra oynama sırası rakibime geçiyor. Bu ilk kuralımızdı. İkinci kurala gelirsek, mesela atıyorum şöyle bir hamle oynadım. Burada görmüş olduğunuz gibi burada 6 taş var. Bu 6 taşı alıyorum. Bu sayılar çift oluyor. Tek sayıları alamıyoruz. Son taşımız eğer rakibin kuyusuna gelirse ve o taş sayının toplamı çiftse o taşları alıyoruz. Bir diğer kuralımıza gelirsek mesela örneğin bu kuyudan bunu atladım. Yani eğer boş bir kuyuya atlarsak ve karşıda rakibin taşları varsa hem kendi taşımızı hem de rakibin bütün taşlarını alıyoruz. Bir diğer kuralımız ise mesela bu oyun bitmek üzere. Ben bunu böyle oynadım. Kendi kuyumda hiç taş kalmadı. Böyle olunca rakibin taşlarını da alıyorum. Oyunda da amaç en çok taşı toplamaktır.